Herkese merhaba Hanıl Teknoloji izleyicileri. Bugün sizlerle Epic Games'in ücretsiz verdiği oyuna bakacağız. Tam bu saatte açtım ki arkadaşlar aynı anda görelim oyunu. Büyük ihtimal siz akşama doğru izleyeceksiniz bu videoyu. Bu videoda nasıl alındığını da görmüş olacaksınız. Hazırsanız videoya geçelim. Son üç, iki, bir. Oyun geldi arkadaşlar şu an. Evet arkadaşlar, bir basketbol oyunu geldi. Gerçekten güzel bir oyun. Bu yıl çıkmıştı. Gerçek iki K, iki K bir oyun arkadaşlar. dört Eylül iki bin yirmide gerçekten çok yakın bir tarihte çıkan bir oyun. Tam dört yüz yirmi liralık bir oyun arkadaşlar. Tam dört yüz yirmi lira. Burada beklememiz gerekiyor arkadaşlar galiba. Sanırım yine sunucularda bir sıkıntı oldu. Büyük ihtimalle çok yoğunluk var o yüzden. İnşallah G T A'daki gibi olmaz çünkü G T A'da bayağı serverlar çökmüştü. Bir, bir saat falan sonra vermişti. Hatta bazıları alamamıştı. Bir, böyle bir hafta sürmüştü. Ha, ekran iyi geldi bu sefer. Beyaz ekrana bu kadar çabuk gelmemişti G T A'da. Bu sefer biraz hızlı. Epic Games'in ücretsiz oyunlar hakkında neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bence güzel bir şey yapıyor. Rekabet birazcık iyi oluyor bu konuda. Beyaz ekran. Bir, biraz daha bekliyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Geldi. Aynen, siparişimiz yükleniyor. Bekleyelim. Ne diyor? Ha, şeyi kabul etmemiz lazım. Alttaki anlaşma metni var. Onu kabul etmemiz lazım. Siparişi onaylayıp hemen teslim alacağız. Kabul edelim. <laughs> Evet, onu da kabul ettik. Siparişi ver diyelim. Yalnız oyun gerçekten güzel arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Hangi oyunu vermesini isterdiniz? Fikirlerinizi yorum bölümünde yazmayı unutmayın. N B A iki K yirmi güzel oyunmuş. Epic'e gidip arkadaşlar şuradaki videoyu izleyebilirsiniz. Burada bir tane video var. Gerçekten oyunu ayrı bir şey yani. Bayağı hoşuma gitti oyun. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. İyi günler dileriz.